Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, sizinle ve Hunger Games bölümünde beraberiz arkadaşlar. Hunger Games oynuyoruz. Ve yanımda Özgür var.
Nereye?
Ortaya, sonra beni takip et.
Tamam.
Özgür, yani bildiğiniz adıyla söyleyeyim. Oha! Allah kahretsin. Baktan geri attı beni. Ben de arkama doğru gittim.
Nerede? Tamam geldim kanka. Kılıç da var. Kılıç da var. Sen neredesin?
Ben, bende kılıç var.
Neredesin? Ortaya gel.
Balta var. Ortaya gelemem şu anda. Mavi bayraklar var ya, mavi.
Biz... Ha.
Onların oradayım.
Kılıç buldum kendime.
Benim çok güzel zırhım var kanki, sana da var.
Full yazan t be, mavi tıra gel.
Sen ölme yeter, ben seni bulacağım. Ben çok güzel zırh buldum kendime.
Sen gördüm seni.
Gördün mü?
Gördüm.
Bu sen misin?
Evet. <coughs> Yemeğin var mı?
Al sana şunu atayım.
Bak şuradaki chest'i alalım. Ama sen göremezsin, drop yapsın.
Şunu da al.
Ha benim full direkt yaptı. Tamam ya ben iyiyim. Ha chest. Yemek. Yemek gördüm ben.
Al, al şunu, al şunu.
Bende var ki. Ha demir mi o?
Evet.
Yemek kendisi de önünde ya. Gel abi şurada chest var.
Aynen o chest'i alalım.
Çorba çıktı ye.
Ben de şuradakini alayım.
Neredesin abi?
Taş kılıcım var sana.
Neredesin?
Buradayım bak arkam.
O yeri gel. Ha. Ver bari taş kılıcı. Taş kılıç da aynı vuruyorlar değil mi?
Ama blok hit özelliği.
Tam blok daha iyi.
O blok hit, blok hit, blok hit, blok hit.
Sen neredesin?
Oğlum.
Ha oradasın. Oğlum yukarıdaki chest'i alaydık.
Saniyede bir beni kaybedip duruyorsun. Gel gel. Buraları ben biliyorum.
Aa, adam!
Lan.
Şaka şaka hadi devam.
Gel.
<coughs> Efendim? Fırçaladım.
<coughs> Adam var, adam var, gel gel.
altmış saniye saydım içimde. Abi A F K kalmış adam yazık.
Oo! Diamond, şey like a diamond.
A
Al sana şunu atayım. Bir sana şu lazım. Gerekli olan. Şöyle.
Başka? Bu mu yani? Adam var mı?
Dur kapıyı kapatayım kanka ben. Dikkatli ol ha.
Tamamdır.
Dur kanka.
Gel.
Kanka neredesin?
Buradayım.
Neredesin gel. Beş kişi bizi izliyor. Oo. A F K kalmışlar benim. Aa tuzak. Sen hatırlıyor musun? Sen bir kere tuzağa düşmüştün.
Hmm.
Kapıyı kapat Deniz.
Gel. İki diamond.
Yalancı.
Allah çarpsın. Steam var mı?
Hani göster. Var.
Steam var mı?
Var.
Ver.
Üç tane.
Ver birini at.
Al.
Bak.
Bak. F üç B
Bak kanki. Bak.
gördüm tamam. E, ay dur. Bana bir vursana şaplak at götünü.
Yes, otuz level.
Tamam tamam. Tamam. Bir kere dedim ki orayı açtı adam ya.
Gel.
Gel şurada chest var.
Kılıç yapacağım gel.
Abi.
<clears throat>
Şu yemek yeme ya. Şu oyunun sesini kıs bir şey yap. Gel şurada crafting table var.
Biraz. One minute.
Abi burayı almamışlar.
Neredesin?
Neredesin sen?
Ha.
Gel bak gördün mü? Abi burayı almamışlar.
Hadi be.
Vallahi. Orada dolu çıktı.
Ne dedi?
Double, double chest de dolu.
Mert nerede?
Gitti.
Nereye? Ne çalmaya?
Yok hocası gelmedi. Neredesin? Bak bak. Double chest de doluydu kanka.
Ne sen ha. Nerede şey vardı? Ç-
Gel burada gel. Gel. Arkanda. Gel. Hah, hah. Nereye gidiyorsun? Gelsene.
Geldim.
Hiç susun. Gel kanka buraya almışlar ama. Gel. Şurada bir tane crafting table var. En yakın bura.
Ha biliyorum. Aynen. Ağrının içinde. Buradaki chestlere baksana, belki almamışlar.
Ben şuna bakacağım. Şunu bukla alacağım ben.
Almışlar. Kanki gel sana şunu atayım.
Almamışlar mı? Abi sen full iron setsin. Aynı, aynı şey de daha şık duruyor ama demir.
Aynen ben de o yüzden.
Burada bir. Almışlar. Orada iki.
O F N S buldum.
Ver ver kanka. Kimde dursun? Abi adam! Git. Bir kalp.
Abi yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Yukarı. Abi bir kalp.
Bir dakika. Harbi mi? Bak ben lag oldu biraz, adama dalamadım.
Vallahi ki ya. Gel.
Tam lag geçti, adama bir kere vurdum öldü zaten.
Gel abi, ben orada acayip vurdum. Gel şurada.
Sen sakın aşağı düşme.
Gel sen şurada diye kılıcını yap. Abi korktum yok. Ben şu anda tırsıyorum. Abi. Abi. Abi.
Al sana şunu atayım.
At. Oğlum ya. Adamdan bayağı bir zırh çıktı. Ne yaptın onlara?
Adamdan bende hiç zırh çıkmadı. Full leather set çıktı adamdan.
Ha, hepsi gereksiz. Abi bunlar ne böyle?
İki yüz otuz altı.
Ver F N S'yi atsana kanka. Sus.
Bir dakika.
Susun. Ne sus?
Al.
Ya adam ya niye susmuyorsunuz? Niye susmuyorsunuz ya? Üzüller gibi kendi kendine konuşuyorsun.
Al.
Ha.
Kanki alamıyorum. Doldu mu canım?
Vay, full full. Gel. Yine hadi.
Burada bir şey burada, burada gerekiyor da tak.
Uhu!
Oha.
Oy! Kurttum lan.
Fall demek aşağı düştüm.
Kaç kalbim var?
İki kalp eksik.
O da idare eder ya. Gel inek keselim de yemek elde edelim.
Nerede o?
Bu koymuş lan. Gel abi şurada epik var, gel gel. Gel gel. Geç önüme.
Oha.
Welcome.
Oha.
Geç önüme.
Yüzyılın lagı geldi.
Sen şu an alaksızsın biraz.
Of.
Uuu yavru gibi vuruyorum. Uuu coştum coştum. El. Abi almamışlar.
Sıfır saniyede.
Bu videonun ismi Özgür'ün prolukları.
Niye?
Güzel götür.
Kendi kendini yakan Özgür.
<laughs> Güzel bir sesin. Abi burada chestler var. Sen niye gel bilmiyorum burayı.
Ben bilmiyorum, buraya hiç gelmedim ben.
Neredesin?
Evin dışındayım ben.
Ne kapı kapı duymuyorsunuz mu?
Sen niye açmıyorsun? Bize diyor kopu kopu.
Sus lan.
Gel ortaya gidelim.
Lan videoyu berbat ettiniz, bok ettiniz videonun ismini. Gelmesin.
Geliyorsun değil mi?
Mustafa.
Ben Mustafa.
Kanki geliyorsun değil mi?
Geliyorum ya. Ay ay. Kendime yakan insanım ya. <laughs> O chest'i açarken çakmağı ateş çakmağı yaktım. Chest'in içine düştüm. Yandım tabi. Chest'i açamayın. Uuu. Sağ ol kanka.
Ah be, alamadım.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Açıyorum. Demirim var mı?
Demirin var mı? Aynı anda sorduk.
Ha demirim var mı?
Bana lütfen vardı.
Attım.
Hani lan? Hani?
Oha! Lagdan demir gitti.
Ya. Bir bok yedim. Gel boş ver hadi.
Bir dakika lan.
Gel.
Abi.
Benim sesimi duyuyorum ben. Gel.
Abi lagdan demir gitti.
Ya onu ben almışımdır, sen de duruyormuştur.
Ha, olabilir.
Ulan onun hala şaşkınlığında.
Bekle.
Al sana demir işte.
Bekle, hep bekleyeyim.
Epek. <laughs> Ben tepeden gidiyorum. Aa! Gel tepeden çık. Şuradaki chest'i açalım.
Geldim.
Hele bu götüme şaplak, ben sana götüne şaplaklarım oraya. Demir. Baş çıktı. Gel. Abi ortada adam var.
Tamam.
<laughs>
Gidip alırız.
Gel. Uy. Uy. Bayağı bir demişsin.
Oh.
Dedim ve aşağı atladım.
Neredesin?
Buradayım. Bak önündeyim. Görüyor musun?
Burada olsaydı şurada.
Gördün mü?
Adam burada, gel.
Öyle değildi de yarım kalbi kalmıştı.
Hani lan yalancıya bak. Abi dur. Abi dur önce ben gideyim. Abi o koyun.
Ortada. Aa, koyun bu. Dur, şurada bir yerde adam vardı mutlaka.
Katı birisi
Bus, busuyordur.
Üç kişi kalmış deathmatch.
Atla abi, atla kardeşim.
Anam!
Kim bir ben lan?
Derere derere dere derere.
Attı.
Tamam ikimiz de alırsak alırız. Lan bir de ikimiz alıyormuşuz.
Yok canım.
Başla.
D M D M. Ortaya koş ortaya.
Hadi başla.
Abi aa, adama bak. Adam nerede lan? Oo, oo, iyi adam lan. Fena değil adam.
Golden Apple yiyeyim mi?
Ye ye. Tim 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 tim. Tim lütfen tim. Abi bana bu geliyor ya. Ye çabuk ye.
Yedim. Dal.
Dal dal dal. Adam çok noob oynuyor dal.
Adam noob'un önde gideni lan. Ne diyorsun?
Bus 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 bus. Helal lan.
Atsana zırhı.
Oğlum sen aldın. Chestplate'i sen aldın. Daha ne istiyorsun? Atsana zırhı diyor.
Oh, Flyren.
Hadi bir başlatalım.
Bekle bekle, benim canım full. üç, iki, bir.
İki, bir. Bu da ben oklaya yok değil mi?
Bir dakika. Yok yok. Ben de onu soracaktım.
Tamam olta.
Tamam, başla.
Ay başla.
Çok komik yandım lan.
Farkındayım.
Abi gene ölemem ya.
Aa, G G.
<laughs> Kaç kalp?
üç, altı, yedi kalp.
Oğlum iki kalbin kalmış ya.
yedi kalp vardı. Neyse arkadaşlar.
Oğlum sen klavye açıyorsun, ben biliyorum seni ya.
Oha.
Ya oğlum niye o kadar hızlı vuruyorsun? Dur videoda göreceğiz, bekle bekle.
Görürüz.
İki videoda bakacağım ben.
Neyse arkadaşlar, bir video daha beraberdik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.